Evet, merhaba. Açmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde temel anlamıyla kullanılmıştır? Kullanılmamıştır diyor arkadaşlar. Olumsuz soru kalıbı. Bunu kaçırmayalım. Bakın burada arkadaşlar paketleri açmak var. Burada konuyu açmak var. Burada kapıyı açmak var. Burada televizyonu açmak var. Burada da arkadaşlar musluğu açmak var. Evet, pekala. Bakın temel anlam diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar temel anlam var. Temel anlam aynı zamanda ne oluyor arkadaşlar? Gerçek anlam oluyor değil mi arkadaşlar? Bakın. Paket açmak, gerçek anlam, temel anlam. Ondan sonra kapıyı açmak, televizyonu açmak, musluğu açmak. Bunların hepsi arkadaşlar temel anlam değil mi? Peki konuyu açmak temel anlam mı arkadaşlar? Temel anlam değil. Değil mi arkadaşlar? Konuyu açmak. Konu soyut bir şey olduğu için arkadaşlar. Bakın diğer açılan şeylerin hepsi somut şeyler. Ama konu soyut bir şey olduğu için arkadaşlar soyut bir şeyi açmak burada arkadaşlar ne oluyor? Temel anlamda olmuyor tabii ki. Akla ilk gelen anlam temel anlam olduğu için bu aklımıza ilk gelen anlam değil. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. Evet, merhaba. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde gerçek sözcüğü verilen anlamına uygun kullanılmamıştır diyor. Olumsuz bir soru kalıbı var bakalım. Şimdi olmuş bir olayı olduğu gibi anlatan gerçek bir öykü arkadaşlar. Yani olmuş bir olay, gerçek bir öykü. Bu doğru. Peki taklit olmayan, aslına uygun olan kaftanda gerçek bir elmas. Evet, taklit bir elmas değil, gerçek bir elmas. Bu da doğru. Evet. Peki yalan olmayan, hayatta var olan gerçek yazarlar. Yani yalan olan yazarlar, yalan olmayan yazarlar. Bakın tam uymuyor burada. O zaman demek ki bu doğru değil arkadaşlar. Evet, iyi başarılı olan, iyi başarılı. Anlattıkları ne kadar gerçekçi, ne kadar iyi, ne kadar başarılı. Hayır, bu da oturmuyor. Bu da doğru değil. 5'e bakalım. Doğadaki gibi olan bu resimdeki ağaçlar son derece gerçek. Evet, son derece doğadaki gibi. O zaman arkadaşlar burada 1, 2 ve 5 uyumlu ama 3 ve 4 numaralı cümleler arkadaşlar uyumlu cümleler değil. O zaman cevabımız ne oluyor bu durumda? Denizli oluyor. Evet arkadaşlar, aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük yan anlamıyla kullanılmıştır diyor. Yan anlam neydi arkadaşlar? Yan anlam.
Yan anlam da aynı zamanda gerçek anlamdır. Ama insanın bir organına genelde benzetilerek yapılır. Mesela dağın eteği yan anlamdır değil mi? Masanın bacağı mesela yan anlamdır. Değil mi? Ayakkabının burnu mesela yan anlamdır. Evet, burada bakalım şimdi arkadaşlar. Evet, kaygısızca. Hayır, bu yan anlam değil. Bunu geçiyoruz. Büyük şairler yan anlam değil. Bunu da geçiyoruz. Kuşkucu biri yan anlam değil. Bunu da geçiyoruz. Kırıcı tutumunuz. Bu zaten mecaz anlam. Bunu da geçiyoruz. Peki bu ayakkabının burnu. Arkadaşlar bakın ayakkabının burnu burada yan anlamdır arkadaşlar. O yüzden cevabımız ne olacak? Adana olacak. Evet, altı çizili sözcük mecaz anlamı dışında kullanılmıştır diyor. Adamın kurnaz gülmesi. Bakın arkadaşlar mecaz. Ter dökmek. Burada dökmek var. Mecaz. Acı gün arkadaşlar. Acı gün. Yine bir mecaz yok mu burada? Evet, mecaz. Peki güneş bulutların ardından akıyordu. Güneşin akmasında da bir mecazlık yok mu arkadaşlar? Var. Evet, bakıyor şimdi seyirciler. Seyircilerde herhangi bir mecaz var mı arkadaşlar? Yok. Seyirciler gerçek anlamıyla kullanılmış burada. O yüzden cevabımız ne olacak? Tabii ki Denizli olacak. Evet, almak sözcüğü hangisine gerçek anlamıyla kullanılmıştır diyor. Benden habersiz çantamdaki kitabı almış. Bu tabii ki gerçek anlamıyla kullanılmış. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u alması burada fethetmek anlamı var değil mi? Fetih anlamı var. Önümüzdeki hafta bu konuyu tekrar ele alacağız. Konuyu ele almak arkadaşlar. Tekrar işleyeceğiz anlamında. Bu da mecaz tabii ki. Sınava katılanların 30'undan gün almamış olması. 30'undan gün almamış. Yaşla alakalı arkadaşlar. Bu da mecaz. Mektup okuduktan sonra adam bir düşüncedir aldı. Evet, adam düşüncelere daldı demek istiyor. Bu da mecaz mı? Evet arkadaşlar. Ama A şıkkında almak sözcüğü gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Cevabımız Adana diyoruz. Evet, çıkmak sözcüğü numaralanmış cümlelerin hangilerinde birbirine yakın anlamda kullanılmıştır diyor. Son yağmurdan sonra otların çıkması, kemiklerin çıkması. Evet, bahar geldi ama daha piyasaya çilek çıkmadı. Kazan boyası gömleğine çıkmıştı. Sakalın çıktığını söyleyip böbürleniyordu diyor. Evet. Arkadaşlar otların çıkması, otların yeşermesi değil mi arkadaşlar? Otların topraktan çıkması anlamı var burada. Zayıflıktan kemikleri çıkmıştı. Kemikleri belli oluyordu aslında. Belli olmak anlamında kullanılıyor. Bahar geldi, piyasaya çilek çıkmadı.
Çileğin piyasaya sürülmesi aslında satışa başlanması, toplanması, satışa sunulması gibi anlamlar var burada. Kazan boyası gömleğe çıkmıştı. Gömleğe geçmesi aslında söz konusu burada da. Sakalının çıktığını. Bakın şurada otların çıkması var. Burada da sakalın çıkması var. Bu ikisi birbirine çok yakın değil mi? Evet. En yakın 1 ile 5. Bu durumda yani cevabımız Ceyhan oluyor. Evet, bu dizelerin hangilerinde görünmek eylemi aynı anda kullanılmıştır diyor. Evet, yolda tek tük görünenler çekilir ellerine. Yolda görünenler, insanların görünmesi ya da herhangi bir şeyin görünmesi. Dost elinin bahçe bağı görünsün. Kalkan ara yerden dumanlı dağlar, dost elinin bahçe bağı görünsün. Yine bahçenin bağın görünmesi. Bu ikisi arkadaşlar birbirine yakın değil mi ya da aynı anlamda değil mi? Evet, aynı anlamda. Peki dağlar bülbül doldu gül bahçesinde, bize o bahçeden çıkmak göründü. Bize yol göründü deriz ya arkadaşlar. Yani bu gitme zamanı, hani çıkma zamanı anlamında kullanılıyor. Öyle derler anneler için kuzguna yavrusu anka görünür. Kuzguna yavrusu anka görünür. Burada görünür de kabul etmek. Yani kuzgun yavrusunu anka gibi görüyor, öyle kabul ediyor. Dolayısıyla burada cevabımız Adana olacak. Evet, görmek sözcüğünün anlamıyla kullanımı birbirine uymamaktadır. Bakalım anlamak, sezmek, gidişin kötü olduğunu görmek zor değil. Gidişin kötü olduğunu anlamak, sezmek. Arkadaşlar görmek kelimesinin yerine burada anlamak, sezmek getiriyoruz. Uyuyor mu, uymuyor mu? Burada uyuyor. Ziyaret etmek, dostum olan büyük şairi her gün görür, hatırını sorardım. Her gün ziyaret eder. Evet, tamam, bu da uygun. Peki fark etmek, bulunduğumuz yerden atılan tüm golleri çok iyi gördük. Golleri fark ettik. Hayır, fark etmek anlamında değil, bizzat gözle görmek anlamında kullanılıyor. Yani arkadaşlar bu kullanım uygun değil. Değer vermek, maalesef gözü paradan başka bir şey görmüyordu. Paraya değer vermek. Evet, bu kullanım da doğru yerinde. Gözetmek, hazır cebin doluyken bizi de gör, bizi de gözet diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla bu kullanımda yerli yerince olmuş. O zaman bu durumda cevabımız Ceyhan olacak. Evet, bir boşluk doldurma sorusu bakalım. Bu parçadaki boş bırakılan yerleri aşağıdakilerden hangisi verilenler sırasıyla getirilmelidir? Hikaye en az şiir kadar özen isteyen zor bir uğraştır. Sözcükler ne ister? Emek ister.
Sözcükler şiirsel ister olmaz. Bakın bunu eledik. Sözcükler yenilik ister olmaz. Bunu eledik. Sözcükler göz nuru ister. Bu da olmaz arkadaşlar. Emek olabilir, çalışma olabilir. İkiye indirdik bir defa burada. Eleyerek gidelim. Evet. Cümleler romanlardaki gibi kolay bir biçimde istediğiniz şekli almaz. Evet. Ayrıntıya yani söz kalabalığına direnir. Peki evrenselliğe direnir diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Anlamsız olur yani. O yüzden bunu da eledik. Ayrıntıya yani söz kalabalığına direnir. Doğru cevap arkadaşlar A şıkkında. Evet arkadaşlar, çakmak sözcüğünü ele alıyoruz. Bakalım. Bir şeyi vura vura sokmak, yerleştirmek. Sağlam olsun diye masaya en kalın çiviyi çaktı. Evet arkadaşlar, çiviyi ne yapıyoruz biz? Çekiçle çakıyoruz, vurarak yerine yerleştiriyoruz. Bu doğru. Vurmak, sinirlenince tokatı çocuğun yüzüne çaktı. Evet, burada vurmak anlamı var. Tamamdır. Farkına varmak, sezmek. Kendisine bir oyun oynandığını hemen çaktı. Argo bir kullanım değil mi? Farkına vardı, sezdi. Peki. B şıkkına bakalım. Kabul edilemeyecek bir şeyi kurnazlıkla kabul ettirmek. Sahte parayı sana çakmışlar. Evet, yine argo bir kullanım var burada. Arkadaşlar sana bu parayı kurnazlıkla kabul ettirmişler demek istiyor. Evet, bunların hepsi doğru. Bakalım. Kıvılcım ya da alev çıkarmak için sürtmek diyor, ateşlemek. Geceleyin şimşekler çakıyordu. Arkadaşlar burada herhangi bir sürtmek ya da ateşlemek söz konusu değil şimşeklerin çakmasında. O yüzden cevabımız Adana olacak. Aşağıdakilerden hangisi altı çizili sözcüğün bu cümledeki anlamı ile ilgili değildir? Bir sözü düpedüz söylemek, dururken daha şatafatlı olsun diye dolambaçlı yollardan söylediğiniz mi anlamsız şeyler çıkar ortaya. Evet, bir sözcüğü yalın. Evet, yalın, sade, anlaşılır, açık, süssüz, doğal. Arkadaşlar bu anlamların hepsi buradan çıkar mı? Düpedüzden yani. Bu anlamların hepsi çıkar mı? Çıkar. Peki yoğun anlamı çıkar mı? Hayır arkadaşlar, değil mi? Yani, süslü demiş olsaydı mesela yoğun anlamı çıkardı burada. Mesela az sözle çok şey ifade etmek gibi bir şey kullanmış olsaydı yoğun anlamı çıkardı. Ama arkadaşlar düz söylemek ya da düpedüz söylemekte yoğunluk kesinlikle yoktur. Ama diğer anlamların hepsini buradan çıkarabiliriz. Cevabımız Denizli olacak.
Evet, yukarıda numaralanmış cümlelerdeki numara sözcüğünün anlam açıklamaları hangisine yanlış verilmiştir? Edirne'den başlayalım. 5. cümlede sıra sayısı anlamında kullanılmıştır. Dergide sayfa numaraları. Sayfa numarası sıra sayısı. Tamam, bu doğru. Bunda sıkıntı yok. Dördüncü cümlede eğlendirici oyunlardan her biri. Rus sirkindeki hayvanların numaraları. Hayvan numarası yani eğlendirici oyun. Evet, bunda da bir problem yok. Tenisçilerin ikisi de 44 numara ayakkabı. Ölçü derece anlamında. Evet, doğru. Evet, 2 bu yarış 5 numaralı ata oynamamızı öneririm diyor. İkinci cümlede benzer şeyleri birbirinden ayırmak için verilen sayı. Evet, 5 numaralı at. Atları birbirinden ayırmak için arkadaşlar onlara verilen sayı. Bu da doğru. Peki A şıkkına bakalım. Verilen not. Ortaokuldaki resim hocamız 10 numaradandı. 10 numaradan derken arkadaşlar bunun notla bilgisi var mı? Hayır. Notla bilgisi yok. İyi bir insan demek istiyor. Güzel bir insandı, kaliteli bir insandı demek istiyor. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız Adana olacak.